Shade Selected ile sadece seçili nesneyi katı moda alarak çalışma kolaylığı sağlayabiliriz. Bunun için öncelikle tüm görünümleri wireframe moda alalım ki yaptığımız iş tam anlamıyla belirgin olsun. Mesela çaydanlığı seçtik. Özellikle karışık sahneleriyle, çok kalabalık sahnelerle çalışırken bu komut işinizi daha fazlasıyla görecektir. View menüsünün altındaki Shade Selected komutu ile sadece seçili nesneyi katı modda göstermek mümkün. Böylece çok karışık bir sahnede nesneyi seçtiğinizde daha rahat algılama mümkün hale gelecek. Shade Selected ile beraber yine nesne seçili hale geldiğinde onun karesel, küpsel sınırlarını gösteren bounding box'ını da isterse gizli hale getirebilir. Sahnede daha rahat çalışabiliriz. Özellikle bu basit bir sahne olmasına rağmen nesneyi seçtiğimde çevresine bir daha bir bounding box koyması biraz karışık gibi gösteriyor. Onu değiştirmek için ise buradaki görünüm, daha doğrusu navigasyon butonlarından herhangi bir tanesinin üzerine sağ tıklıyoruz. Buradan Visual Style ve Appearance'a geldikten sonra Selection Bracket'ı kaldırıyoruz. Bu tabii ki sadece aktif görünümde olacaktır. Ve böylece nesnemizi seçtiğimiz zaman etrafına koyduğu bounding box'ı kaldırmış olduk. Dilersek buradan tüm görünümlere de uygulama yapabiliriz. Tekrar geri çağırmak için ise yine sağ tuşla giriyoruz ayarlara. Buradan Selection Bracket, Apply to All View diyoruz. Hepsine tekrar Selection Bracket'ımız geri gelmiş oldu.